Merhabalar, bugün 9 Kasım. Bugün Ay Başak Burcu'na geçiş yaptı. Ay Başak'tayken bize aslında şunu anlatmaya çalışır. Der ki bugün işte ev işlerini yapmanız için, toparlanmanız için, hiç yapamadığınız organizasyonları yapmanız için sizi destekliyorum der. Başak Burcu detaycı bir burç olduğu için bugün de özelliğini Ay'la beraber aslında bizlere yansıtır. Yansıttığı için de detaylar gerektiren işlerimizi bugün çok rahat yapabiliriz. Ama <laughs> tabii detaylarla ilgileneceğim derken ana fikirden uzaklaşma ihtimali de olabilir. Mesela bugün iş yerinizi düzenleyin, toplantılarınızı düzenleyin, çalışanlarınızın çalışma saatlerini ya da onlarla ilgili konuların ayarlamalarını yapın, finansal konularda düzenlemeler yapın, yapın ama. Tabii Başak aynı zamanda sağlıkla ilgili onu da planlamanız gerektiği konusu uyarı yapıyor bize. Mesela ne bileyim hayatınızın geneliyle alakalı bazı rutinler oluşturmak istiyorsanız, işte spora başlamak için mesela çok uygun bir zaman dilimi. Egzersiz, diyet, spor alışkanlıkları. Bugün hayatınıza bunları aslında çok rahat katabilirsiniz. Tabii bugün ayrıntılarla ilgilenme günü diye söyledik. O yüzden aklınıza gelebilecek olan her türlü detay, ince ince çalışmalar, planlar, programlar, organizasyonlar, kendinizi tamamıyla aslında bunlara odaklayın. Şimdi saat 1 civarında ay boşlukta olacak. Şimdi soracaksınız büyük bir ihtimalle ay boşlukta demek ne demek diye. Size en kısa şeklinde şöyle anlatayım. Ay burçlara gün gün gider ve gezer. Hani diyoruz ya bugün ay boğada, bugün ay oğlakta, bugün ay koçta diye. İşte bu burçları gezerken ortalama 2-2,5 gün kadar bir burçta kalır. Ve dedik ya hangi burçtaysa o burcun özelliklerini yansıtır diye. İşte o yüzden biz kendimizi bazen böyle çok atılgan hissederiz, bazen böyle içine kapanmış, bazen işlerimizin başında, ne bileyim bazen de böyle komik ve <laughs> eğlenceli buluruz. İşte bu ayın girmiş olduğu burcun etkilerini o güneşten aldığı o güzel enerjiyle bize yansıtır aslında. Tabii ki doğal olarak da burçtan burca gezerken bazen askıda kalır. Yani gezegenlerle herhangi bir şekilde kontak kurmaz. Ve tabii ki böyle durumlarda da ay boşluğa girdi deriz. Şimdi açısız kaldığı zaman da taşıdığı etkiyi bizlere yansıtmakta çok zayıf kalır. Böyle zamanlarda daha fazla içimize kapandığımızı, işte kendimizi yorgun hissettiğimizi, yataktan kalkamaz bir halde olduğumuzu görebiliriz.
Ve böyle zamanlar aslında var ya, spiritüel çalışmalar yapmak için, bol bol meditasyonlar yapmak için, dualar etmek, namazlar kılmak için çok uygun zamanlar. Şimdi ay boşlukta olduğu zaman dışa dönük bir enerji olmayacağı için o yüzden spiritüel çalışmalar, içsel çalışmalar yapmak çok uygun. Ve diğer bir özelliği de evinizdeki fazlalıkları atmak için de çok uygun bir zaman. Yani ay boşlukta olduğu zaman kıyıdaki, köşedeki, sağda solda işte gardırop içlerini, yatak altlarını düzenlemek için de çok uygun. Evet, bunun için de hani bu işlere başlayabilirsiniz. Tabii sadece dikkat edilmesi gereken bir konu, ay boşlukta olduğu zaman elimizde ne varsa, hani işimiz, gücümüz, bir projemiz, bir şey başlamayın. Herhangi bir şekilde hiçbir yere mesela imza atmayın. Tabii özellikle çalışan kesim için söylüyorum ki böyle zamanlar patronlarınızla tartışmak için inanın çok kötü zamanlar. Kendinizi ifade etmekte, patronunuzun sizi anlamasını sağlamakta çok büyük zorluklar yaşayabilirsiniz. Tabii bu arada Transit Venüs ile an haritasındaki o tepe noktası, Midheaven dediğimiz kariyer hanemizi ilgilendiren o tepe noktasında oluşturduğu bir kombinasyonla bizler aslında olumlu bir tavır takınabilirsek şayet güzellikler yaşayabileceğimizi söylüyor. Belki işte ilişkilerimizde biraz gerginlik olabilir ama bu konuştuğumuz birçok detoks söyledik ya, işte bunları yaparak, kendinizi sorgulayarak hayata devam ederseniz yaşanacak gerginliğin altından güzelliklerin doğmak için beklediğinin farkına varacaksınız. Ama gene gerginliklerden uzak durup olumlu bir tavır takınmaya da lütfen ne yapıyoruz? Özen gösteriyoruz. İşimizle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Yeter ki ne diyoruz? Olumlu duygu ve düşüncede kalalım bugün. Bugün ayrıca Transit Merkür'le an haritasındaki Merkür'ün arası, iki Merkür arası oluşan bir kombinasyon daha var. Bu aslında bizim iletişim kurma konusunda konuşmalarımızı, işte sohbetlerimizi, bağlantı kurmalarımızı kolaylaşabilir demeye çalışıyor. Bugün mesela bağlantılarınızı kurmak için kesinlikle harekete geçebilirsiniz. Mesela bazı sponsorluklarda barter çalışması yaparlar. Çünkü zamanında televizyon programı yaptığım için biz de çok yapardık. İşte bir işimizi, işte yaptığımız program için bir sponsorluk bulmak istediğimizde genellikle o bize bir hizmet verirdi, bizden bir hizmet alırdı. İşte buna barter deniyor, değiş tokuş yapmak. İşte bugün barter yapmak için çok uygun bir enerji var. Bugün akşamüstü oluşacak olan Transit Venüs ve Transit Mars arasındaki açıda birazcık gerginlik yaratabilir. Aslında bu gerginliği böyle daha çok içsel olarak hissedebilirsiniz. Bu da bir önceki günlerden bugüne kadar konuştuğumuz, hani hep duygularımızın dilini anlamamızla alakalı bazı durumlar var ya, işte onları çağrıştırıyor. Ve bugün Hayatınızın kesinlikle tutkusunun ne olduğuna odaklanın. Belki de yapacağınız herhangi bir hobiniz vardır ya da hobinizle alakalı bir çalışma vardır ve bu size maddi kazanç da sağlayabilir. Belki de kafanızda gerçek anlamda boşalmasına, kendinizi daha iyi hissetmenize buna da sebebiyet verebilir. İlla maddi kazanç olacak diye bir kaide yok. Belki dediğim gibi bu bir kişi bile olabilir. Bir anda hayatınıza girer ya da zaten hayatınızda vardır ama siz bir türlü bunu fark etmediğiniz bir kişi olabilir. Acaba bu kişi kim? Bir düşünün bakalım. <laughs> Sevgiyle kalın.